Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hızlandırma paketi açılımımızın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Başlayalım. İlk önce şu bu e, paket booster paketinin açılımını yapacağız. Tam dört tane aldım. İçinde kar edebilmek için değişik bir kart var ondan. Yani deniz kabuğu kartını çıkartmamız lazım. Başlayalım. Bismillah. Tamam. dört dört. Hep çok çöp çıktı. Tamam, bir şey olmaz. Kapat. Tamam. İkincisini açalım. Başlayalım. Yes! Yes, yes, yes. Deniz kabuğu çıktı sonunda. Evet, diğer o kız ne kadar? Tamam. Diğer hepsi çöp galiba, evet. Sadece bu deniz kabuğu aşırı pahalı hem de. Evet. Güzel. İkinci paketimizi açalım. Başlayalım. Bu ne peki? Spotify'da. Tamam, bundan çöp çıktı, bir şey olmaz. Bir dakika. Öyle bir kart var mı? Tamam. Şimdi dördüncüsünü açmadan önce belki silver düşer. Hadi silver düşsün. Hadi silver düşsün ya. Bakıyorum. Tamam. Açtım. Hadi ya. Neyse. Arkadaşlar, ben iki booster paketi alıp daha geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sizin için çok özel paket aldım. Bu paketten bir kart e, yaklaşık yirmi lira ediyor. Size de bunu tavsiye ederim. Dark Green Moripolis hızlandırma paketi. Bu paket gerçekten çok iyi. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. Şu an ne çıkıp ne çıkmayacağını hiç bilmiyorum. Bakalım hemen fiyatlarına. Ama galiba çıktı. Çıktı galiba. Çıktıysa aşırı iyi olur. Çıkarsa çıktı inşallah. Bir dakika, yanlış bastık. Bakalım. Bu ne kadar? Bu bu kadarsa. Ah be, çıkmamış arkadaşlar. Ha, bununla bu aynı değil mi? Bakalım diğerlerinin fiyatlarına da. Hmm. Güzel. Bu fena değil. Bu ortadakine fiyatına bakalım. Fena değil. Yani nispeten bir tane daha alıp geliyorum ben hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım.
Hadi. <gasps> Çıktı ha, pardon. Tamam. Güzel. Evet arkadaşlar, bugün sizinle bir bölüm daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.